Selam arkadaşlar. Bugün video yapmaya başlamışken yapmak istediğim konularda birkaç tane videoyu yapayım diye düşündüm ve bir tane de piyasa değerlendirmesi videosu yapmak istiyorum. Kendi tecrübelerim ve bildiklerime göre tabii ki. Bunlar en baştan belirtmek isterim ki herhangi bir şekilde al, sat veya tut tavsiyesi içermiyor. Sadece benim gördüklerimi sizlerle paylaşıp fikirlerinize bir katkı sağlayabilirim düşüncesindeyim belki. Bu arada arkadaşlar bir Twitter adresi açtım. Daha önceden arkadaşlardan açmamı isteyenler olmuştu. Gördüğüm bazı şeyleri daha hızlı bir şekilde paylaşmamı sağladığı için aslında iyi de oldu. Onun adresini de video altındaki açıklama kısmına bırakacağım. Eğer takip etmek isterseniz, ilginizi çeken bir şeyler varsa oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu anda hepinizin de zaten bildiği gibi piyasalarda oldukça kötü bir görüntü var. Günlerdir süren artık böyle gördüğümüz zirvelere göre işte totalden bakarsak mesela %50'ye ulaşmış. Token bazında bakarsak da %60-70'lere ulaşmış. Zirvelerden aşağı düşüşler söz konusu. Şu paylaşımı daha önce ben Twitter'da yapmıştım. İşte şuralardayken bu paylaşımı yapmıştım. Şu bölge bir destek bölgesi olarak geniş bir bölge aslında. Ancak hani nokta atışı bir yer söylemek zor. İşte nokta atışı bir yer söylemek gerekseydi mesela şu önceki düştüğü noktalar bir seviye olarak söylenirdi ki orayı hızlı bir şekilde, güçlü bir şekilde kırdığını söyleyebiliriz. Veya işte şurada iki tane attığı iğne var. Bunu söyleyebiliriz belki. Ancak burası güçlü bir destek seviyesi değil. O yüzden böyle geniş bir destek seviyesinden bahsetmek daha doğru olacaktır. Bu seviyeyi belirlerken daha önceki gördüğü dip seviyelerden ve işte şuradaki daha önce karşılaştığı bir eski direnç seviyesinden alarak bu şekilde bir destek bölgesi çizdim arkadaşlar. Daha önceki düşüşünde de zaten iki defa gördüğünüz gibi bölge içerisinden dönmüş. Gün içerisinde o seviyelere inmiş ancak kapanışları daha sonra bu seviyenin üzerinde yapmış. Şimdi bugünkü, daha doğrusu dünkü problem kapanışı bu bölge içerisinde yapmış olması ve şu saat itibariyle hala eksi seyirde devam ediyor. Bu arada baktığımız grafik total grafiği arkadaşlar. Yani kripto paralardaki var olan toplam para miktarı şu anda 1.24 trilyon dolar seviyesinde bir para mevcut kripto paralarda. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu bölge benim gözümde bir destek seviyesi olarak şu anda var. Yani bu seviyenin altına kadar da inebilir veya içinden bir yerden dönüş de yapabilir veya tabii ki altına da inebilir. Bu durumda neyden bahsederiz? Altına indiyse sorun daha da büyümüş demektir.
Yani artık o zaman bahsedeceğimiz seviyeler artık şu seviyelere kadar inişler, yani 800 milyar dolar seviyelerine kadar inişler söz konusu olabilir. Bu da tabii ki kripto paralar için sorun, sıkıntının biraz daha devam edeceği anlamına geliyor. Yine her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, önemli olan acil ihtiyaç olmayan, uzun vadede beklenebilecek, işte risk, sonuçta kripto paralar yüksek risk içerdiği için riske atılabilecek miktarlarda paralarla yatırım yapmak olacaktır arkadaşlar. Buradan dönerse de şu bölgeden tekrar bir yükseliş başlarsa da işte şu gördüğümüz 1.50 trilyon dolar seviyesi mesela bir ara direnç olarak, hatta şuradan da bahsedebiliriz. Yani 1.44 sonra 1.55 ara dirençler olarak karşımıza çıkacak. Ancak en güçlü direnç bölgesi şu 1.78, 77 ve 1.85 trilyon dolar arasındaki bölge önemli bir direnç olarak karşımıza çıkacak. Buradan bir yükseliş başlasa bile şu seviye geçilmediği sürece bir toparlanmadan tam olarak söz etmek mümkün değil. Ancak burası tabii önemsiz sayılabilecek bölge değil. Yani %40'lık bir kazanç bölgesi içeriyor. Bu noktada da şöyle 4 saatlik grafiğe dönersek ilk olarak şu bölgenin üzerine çıkmamız gerekiyor. Bu bölgenin üzerine çıktıktan sonra işte küçük miktarlarda alışlar denenerek şu bölgeler takip edilebilir. Gördüğünüz gibi daha önceki destek bölgesi var şurada 1.46. Ve bunun üzerinde artık yavaş yavaş şuradan bahsedebiliriz. İşte 1.65 trilyon. Bu bölgelerde satış gelme ihtimali var. Pozisyonlarımızı buna göre değerlendirmemiz lazım. Gerekiyorsa bu bölgelerde daha da yükselme korkusuna kapılmadan satış düşünülebilir. Tekrar alım için bu seviyelerin üzerine çıkması beklenebilir. Yani buralardan satıp şuradan tekrar almak zarar etme anlamına gelmiyor aslında. Sadece riski daha doğru bir şekilde yönetme anlamına geliyor. Ki bu piyasalarda önemli olan kazanmak, kaybetmekten ziyade bir noktada riski yönetebilmek anlamına geliyor. Kaybetmek bunun bir parçası, bu işlemleri yapmanın bir parçası. Ancak riskinizi yönetemiyorsanız çok büyük kayıplar yapmanız anlamına geliyor. Şimdi totale baktıktan sonra arkadaşlar burada bakmamız gereken önemli bir şey de Bitcoin'in dominansı. Yani Bitcoin'in bu piyasa üzerindeki hakimiyeti. Gördüğünüz gibi yaklaşık işte 4 Ocak da bir zirve görmüş Bitcoin.
O da işte Eylül'de başlayan bir yükselişten sonra Ocak başında bir zirve görmüş. Ondan sonra Bitcoin dominansı her geçen gün düşmüş ta ki 19-20 Mayıs'a kadar. Ve bundan sonra hızlı bir şekilde bir artış, tekrar düşüş ve şimdi tekrar bir artış görüyoruz. Şöyle biraz daha yakından bakarsak Bitcoin dominansının şu anda işte şurayı daha iyi bir direnç olarak söyleyebilirdik ve o direncin üzerine çıktığını görüyoruz. Yani Bitcoin dominansı artış eğilimine girmiş. Şurada belki bir dirençle karşılaşabilir ama güçlü bir direnç değil burası arkadaşlar. Dolayısıyla bu ne demektir? Totaldeki para miktarı bir yandan düşüyor ve buna rağmen Bitcoin dominansı artıyorsa bu demektir ki altcoin'lerdeki düşüş daha da büyük. Çünkü para azalıyor ve bu paranın azalan miktarın büyük çoğunluğu altlardan gidiyor. Çünkü Bitcoin'in dominansı, hakimiyeti artıyor. Zaten şöyle baktığımız zaman Bitcoin bugün mesela, gerçi ben burada Bitcoin değerini Binance'ten, diğerleri şu altcoin'leri OKEx'ten alıyorum. O yüzden şuradaki şeyler farklı olabilir. Yani Bitcoin'de belki OKEx'te şu an eksidedir. Çünkü bu borsaların kapanış saatleri farklı birbirinden. O yüzden tam olarak işte Bitcoin'in bugün arttığını, diğerlerinin düştüğünü söyleyemeyiz. Ancak yine de şu değerlere bakarsanız eksi 14, işte eksi 16, eksi 12'ler, 10'lar falan varken burada bir işte Bitcoin'in artı olduğunu görüyoruz. Bu da işte dominansın arttığının aslında şeyi, yani bunlar zaten birbiriyle bağlantılı olduğu için göstergesi tam olarak diyemeyiz ancak dolayısıyla bunlar birbiriyle ilişki içerisinde ve ikinci büyük coin olan Ethereum'un da dominansının arttığını görüyoruz. Şöyle buraya bakarsak Ethereum dominansı da bir dip yapmış gibi bir görüntü var. Yani bu Bitcoin dominansının artışıyla birlikte Ethereum dominansı da artarsa ve totaldeki para miktarı bunlardan daha hızlı artıyor olmazsa altcoin'lerdeki sorun devam ediyor olacaktır diyebiliriz. AVAX'a bakarsak arkadaşlar, AVAX'ın şu daha önceki yükseliş döneminden hemen önceki gördüğü seviyelere bakarsak gördüğünüz gibi 10.85 dolar gibi bir seviyede bir destek almıştı daha öncesinde. Ve şu an yine bu seviyenin oralarda, hatta biraz da altına sarktı. Ve dolayısıyla avax için eğer bu seviyede tutunamaz, alta inişler devam ederse yani nereye kadar arkadaşlar 6 dolarlar, 5 dolarlar ilk durak olarak, sonrasında da artık bu daha önceki değerler olan 3-5 dolarlar söz konusu olabilir maalesef. Ancak bu şu demek değil tabii ki. Yani şu anda AVAX'larınızı satın, daha da düşecek demiyorum.
Az önceki söylediğim şeye dikkat etmemiz lazım. Şu an totale baktığımızda burası bir destek bölgesi içerisinde. Dolayısıyla eğer kripto paralarda bir dönüş söz konusu olacaksa buralarda bir yerde olacak. Yani şu an sattığınızda çok kötü bir yerden satmış olabilirsiniz. Veya tabii bilmiyoruz ne olacağını. Eğer düşüş devam edecekse de daha da düşmeden kurtarmış da olabilirsiniz. Lütfen benim burada işte size al veya sat tavsiyesi vermemi beklemeyin. Sadece ben piyasanın görünüm olarak tecrübelerimi paylaşıyorum. Buradan siz kendi risk algınıza göre ne çıkarmanız gerektiğine karar vermelisiniz. Az önce bir AVM videosu yapmıştım. Bu videoda da bahsettiğim gibi eğer elinizde uzun vade tuttuğunuz coinleriniz varsa bunların miktarını arttıracak farklı projelerle ilgilenmeye başlayabilirsiniz. İşte likidite eklemek olabilir. DeFi projelerine Pangolin mesela, buna likidite eklemek olabilir. Veya işte AVM kazanabileceğiniz Zava, bu Avalanche'un token olan Zava token kazanacak bazı likidite pool'lar var. Bunlarla ilgilenebilirsiniz. Dolayısıyla bunu tekrardan altını çizerek bir al-sat tavsiyesi olmadığını söylemek istiyorum. Ayrıca diğer coinlere baktığımız zaman arkadaşlar hepsinin bir şekilde destek seviyesine geldiğini görüyoruz. Yani hepsi için kritik yerler. İşte BitTorrent için daha önceki karşılaştığı direnç seviyesinde şu anda. Bunun altında burası var. Ripple'a baksak Ripple'da da yine yani tam eski direnç diyemeyiz ama o bölgeler içerisinde bir yerlerde, yani farklı coinlere baktığımızda hepsinin zaten totali paralel olarak önceki görmüş oldukları dipler seviyelerine geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla şu anki bu total bölgesinde olacak haber akışı kripto paraların geleceği açısından belirleyici olacak. Yani şu anda çok fazla olumsuz haber geliyor. İşte Çin'den yasaklama haberleri geliyor, Rusya'dan yasaklama haberleri geliyor. Tabii El Salvador hükümeti Bitcoin kullanmaya başlama kararı aldı. Ancak bunun Bitcoin piyasasına biraz etkisi pozitif anlamda olsa da total anlamında hiçbir pozitif etkisi olmadı arkadaşlar. Diğer haberlerde şu anda kripto paralardaki para çıkışını durduramıyor. Bunun tabii önemli etkenlerinden bir tanesi Amerika'nın faiz arttıracağı beklentisi. Yani bu yakın bir zamanda olmayacağını da söylüyorlar aslında. Herhalde en erken 2022 içerisinde olacak. Ancak çok yüksek miktarda kazançlar elde etmişken insanların bunu kripto paralardaki karlarını realize etmeye çalışmaları anlaşılabilir bir durum. Dolayısıyla tekrar para girişi olur mu bilmiyorum. Ben bu konuda çok iyimser değilim. Yani şu bölgedeki hareketler dikkatle takip edilmeli. Üzerine çıkması Şöyle özellikle 4 saatlikte bakarsak buralardaki işte alım satımlar vesaireler olur ancak bunun üzerine çıkması beklenebilir. Yani burada dipten almak yerine <clears throat> bir dönüş görmek daha emniyetli bir alım stratejisi olabilir arkadaşlar. Bu aralar ekstra dikkatli olması gereken dönemler. Yani kripto paralardaki çok yüksek para kazanma dönemleri şu an için biraz sekteye uğramış görünüyor. Şu anda sahip olduğumuz tokenlar belki eski değerlerine belki bir 3 sene, belki 4 sene sonra ulaşabilir. Bunlara hazır olmak lazım. Dolayısıyla işlemlerimizi dikkatli bir şekilde yapmak gerekiyor. Piyasayla ilgili arkadaşlar söylemek istediklerim bunlar. Totalden bahsettik. Bitcoin dominansındaki şu anki yükselişten bahsettik. Bu yükseliş devam ederse altlar için sorun devam edecek. Özellikle total azalmaya devam ediyorken Bitcoin dominansı artarsa altlar için daha da düşüş beklemek gerekir diye söylemiş olalım ve bu şekilde kapatalım. Hepinize iyi kazançlar diliyorum arkadaşlar. İyi günler.